Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. NGibi yer. Bugün My Town'u işleyeceğiz. Video geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Evet, geçelim. Arkadaşlar, bu daha çok yönlerle ilgili. Zaten yönleri de biliyorsunuz da bazı bilmedikleriniz olabilir. Turn right, sağa dön. Turn left, sola dön. Go straight ahead, ileri git. Take the first right, ilk sağ. İlk sağ yani. Burada birkaç tane mesela böyle. Ha, bu üç şeyden birincisi. Üç binadan birincisi. Bunu da biz yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yaptım. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, burada da diyor ki o sayfayı bitirdik. Şimdi bu sayfaya geldik. Go straight ahead, turn left, take the first right. Şunu yine yanlışlıkla yumuşak Y gibi yapmışım ama o yumuşak Y değil. Evet, buradaki cümle ne demek? 5 saniye veriyorum. Evet arkadaşlar, 5 saniye doldu. Yani videoyu durdurup da bakabilirsiniz. Go straight ahead, turn left, take the first right. Evet, bakalım neymiş. Evet, bakın, düz ileri git, sola dön, birinci sağdan. Demek go straight ahead düz ileri. Sola dön, turn left, take the first right, birinci sağda. Evet arkadaşlar, öbür sorumuza geldik. My town ne demek? Yorumlara yazar mısınız arkadaşlar? Arkadaşlar, bu arada halen abone olup like atmadıysanız abone olup like atmayı unutmayın. Evet, öbürüne geçelim. Evet arkadaşlar, öbürüne geldik. Diyor ki where is post office? Postane nerede? Post office yani, evet, gördüğünüz gibi burada da Ahmet var. Evet arkadaşlar, Ahmet post office'e gitmek istiyormuş. Soruyor nerede? Yazalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, size biraz düşünme şey veriyorum. Zamanı.
Evet arkadaşlar, düşündüyseniz soruya bakalım. Go straight ahead, ileri git. Buraya geldim. Ondan sonra take the first left. İlk buraya geldi. Ondan sonra zaten ilk solu da bu. Buradan bakarsak arkadaşlar, ileri böyle geldi buraya. İlk solda zaten bura post office. Yani Ahmet tarafından bakarsak öyle oluyor zaten. Normalde de öyle oluyor. Evet arkadaşlar, biraz My Town'dan konuşalım. Arkadaşlar, My Town zor bir konu değil. Yani yönlerle alakalı. Daha doğrusu yönleri çalışırsanız zaten bulursunuz. Sınavda genellikle böyle sorular çıkacaktır. Arkadaşlar, ondan sonra yani My Town hiç zor bir şey değil. Tek yönleri öğrenmeniz yeter. O kadar. Arkadaşlar, unutmayın, My Town'ın ne demek olduğunu yorumlara atarsanız sevinirim arkadaşlar. Videoyu dinlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, bu konuyu da çalışın. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, like atın ve abone olun. Görüşürüz.